Telefonumuz e, geçenlerde ekran değişimi yaptığımız Meizu M altı. Şimdi bundaki sorun şöyle, ekran değiştikten sonra mı oldu? Daha sonra mı oldu onu bilemiyorum. Ekran ters döndüğünde düzelmiyor. Şöyle göstereyim. Mesela heh, mesela böyle döndü. Tekrar dik hale getirdiğimiz zaman gelmiyor. Bu tarafa yatıyor ama dik hale gelmiyor. Bunun nedenini öğrendim. Sorun şuradan kaynaklanıyormuş. Şimdi sizin telefon modelinizde de belki aynı menü olmayabilir. Fakat yaklaşık bir menüdedir. Oradan arayıp bulabilirsiniz. Bunda erişebilirlik diye bir menü var. Burada hızlandırma sensörü ve jiroskop diye bir bölüm var. Buraya geliyoruz. Diyor ki hızlandırma sensörü ve jiroskopu telefonunuzu düz bir zemine yerleştirin ve ayarlayın. Şimdi koyuyoruz. Ayarlayına basıyoruz. Telefon kendini ayarlıyor. Evet, şu anda işlem bitti. O dönme hatasının şu anda bitmiş olması lazım. Tekrar kontrol edelim. Fotoğrafı açarak. Bakın böyle düz, şimdi yatay. Evet. Gördüğünüz gibi düzelmiş oluyor. Sizde de böyle bir sorun varsa ilgili menüden bularak bu şekilde ayarladıktan sonra telefonunuz düzeliyor. Gördüğünüz gibi dik hale geliyor.